Hayvanlar aleminde birçok ilginç yaratık var. İşte bazıları. Fenersi balıklar büyük kafaları, geniş göğüs yüzgeçleri vardır. Genellikle derin denizlerde yaşarlar. Alt çeneleri üste göre daha öndedir ve uzun dişleri vardır. Vampir mürekkep balığı derin denizlerde uzun yıllardır evrim geçirmeden yaşayan bir hayvandır. Avını yakalamadan önce tüm kollarını açarak siyah renge dönüşür. Yapraklı deniz ejderi, dünyanın en renkli hayvanları arasında yer alırlar ve gövdesinde yaprak benzeri çıkıntılar vardır. Bu şekilde de kendilerini kamufle ederler. Narval deniz gergedanı olarak da bilinirler ve Kuzey Kutbu denizlerinde yaşarlar. Alınlarındaki uzantı ise aslında bir diştir ve erkeklerde çıkmaktadır. Bu diş 3 metreye kadar uzayabilir. Cennet kuşu Super Bird of Paradise olarak adlandırılan kuşun erkeği, dişinin dikkatini çekmek için dans yapmaktadır. Blobfish fazlasıyla mutsuz görünümlü olan balık, Avustralya ve Tazmanya'da 600-1200 metre arasında yaşar. Görünümü nedeniyle çirkin balık ismi verilmiştir. Paku insana benzeyen dişleri ile dikkat çeken bir balık türüdür. Görüntüsü pirana ile karıştırılmaktadır. Farkları ise alt çeneleridir. En nadir canlı türlerinden birisidir ve oldukça büyüktür. Şimdiye kadar sadece 3 tanesine rastlanmıştır. Madagaskar'da yaşarlar ve nadir bir makimsi maymun türüdür. Uzun parmakları vardır ve gece ortaya çıkan en büyük primattır. Literatürde galagogiller olarak bilinir ve iri gözleri, nemli burunları vardır. Primat türüdür ve parmaklarının uçlarında vantuz görevi gören çekmenler bulunur. Yumurtlayan memelilerdendir ve ördek gagaları ile bilinirler. Kunduz kuyrukları vardır ve erkeklerinin arka ayağında zehirli bir mahmuz bulunur.